My Island dediğimizde buraya geri geliyormuşuz. Tamam. Oralarda bizi yarı yolda bırakmaması için bir de kürek alsak kendimize. Shovel yapabiliyor muyuz buradan? Bu ne işe yarıyor? Wood and dirt, sand, gravel and plants. Tamam. O zaman bir tane bundan yapalım. Kazma başlığı, balta ve tool handle. Tamam. Aa, bunlar da olmuş bu arada. Yapacağız bunu da. Bu lav üretimine devam ediyor. Şimdi öncelikle kolaydan başlayalım. Şurada yemek yapalım mı diyecektim. Şunu yapalım. Bronzdan şimdi bir bundan lazım, bir bundan lazım. Bir de tool handle lazım. Bunların hepsini bronzdan yapayım ben. Sadece bu alet özel. Ne yaptı? Kanı buraya koydu. Eyvallah hocam, iyi yaptın onu ya. Vallahi. Şunu bir kapatalım. İçine direkt bronzları eritelim o zaman. Bir de şuradan lav alalım. Benim her seferinde kova için buraya gelmem patlatıyor. Tamam, bunlar eridi. Şuradan önce senden üretelim. Tamam. Sonra sen gel bakalım. Bir tur da senden hocam. Sanırım yetmedi. O zaman şu şeye bakayım. 1 tin 3 copper. Tin fazlasıyla var. Tamam, bunları hemen eritelim. O sırada şundan bir kablo daha yapsak mı? Hemen. Oha, böyle değil. Tamam. Glasslarımız daha var burada. Glass pane'im hiç kalmamış mı lan benim? Ha, bu coin buraya koymuştum. Bir de kontrol etmek istediğim diğer şey. Bunlardan yaptım. Cast iron tüplerden yaptım. Şimdi glass jar mıydı? Evet. Pane artı bu. Bunları bu arada saksıda yetiştirip odun toplayabilirim. Mantıklı olur. O yüzden yapmadım onu da.
Tamam, 3 tane daha jar yaptık. Bunları da şöyle yerleştirelim. Oraya değil. Hop. Şuradan bulabilirim sanırım o yetiştirme dalgasını. Botany pot. Bu. Yapayım bunu da. Bu bu şekilde yapılıyor. Bu artı hopper'la yapılıyor. Tamam, terakota lazım. He. Terakota için ama şunun içinde benim clay ısıtmam lazım. Blok olarak çıkarmam lazım. Birazcık terakotam var. 2 tane var. <clears throat> 4, 5. 3 tane daha terakota lazım bana. Bir de flower pot lazım bricklerden. Şu bricklerden tam o zaman clay. Clay operasyonu. Şu olmuştur o sırada da. Tamam, bu gitti. Buradan ingot akıtmaya devam edelim. Kaç tane var içinde? 2 tane ingot var. Terrakota için bir blok, ha, bir blok gerekiyor. Tamam, bir blok için kaç tane, kaç ingot veriyor acaba şunları erittiğim zaman? 9 taneden bir bloksa 2 tane. O zaman 18 tane kullanacağız herhalde. Şöyle atayım. Tamam. Hayır. Hayır. Ama o da lazımdı sanki. Evet. Hiçbir şey yapmama gerek yokmuş. Benim zaten terakotam da varmış burada. Mallık diz boyu diyebiliriz o zaman. Flower pot yapalım önce bir tane. Şöyle flower potumuz bitti. Bunun içine şimdi ne koyuyoruz? Herhangi bir 4 de oluyor o zaman diye tahmin ediyorum. 1 4. Bir de mesela mandrill sapling koysak mesela. Bir de aynı flower pot'tan bir tane daha yapabilir miyim? Yaparız. Yeni erittik. Şuradan bir blok alalım, bir ingot alalım. 2 blok, 2 blok, 2 ingot aldığımızda yetiyor zaten. Tamam, bir blok daha akıtalım buraya. Tamam, bu blokta çıkınca işimiz tamamlanmıyor. Tamamlanmıyor, evet. Tamam, yetmiyor diye düşündüm de bir an, o yüzden. Yetiyormuş, sıkıntı yok o zaman. Terakota'yı aldık. Burada yeni arkadaşlar doğuyor mu? Allah Allah. Gün içinde tam olarak doğmuyor böyle. <laughs> Alakasız bir zamanda bir anda spawnlanıyorlar herhalde. Şuradan bir tane daha yapalım. Önce flower pot. Ve de bu arkadaş. Bunun içine de Sapling koyalım. Ama bunları daha mantıklı bir yere koyabilirdik tabii ki. Mesela drawer yapıp birebir olanından hemen biraz daha tahta alalım. Güzel sandığım varmış. 8, 6, 14 tam yetiyor. Güzel. Yani bir tane farklı tam. Burada da var. Bunun progresi bitsin hem. O bittikten sonra nereye koyalım bunları? Şöyle yerleştirelim hadi ya. Ha, bu şekilde. Sapling de geliyor mu? Tamam, şöyle kıralım bunu. Şimdi flower potları böyle yerleştireceğim. İkisine de 4. Buna bu arkadaş. Yerine normal sapling koyduk. Bundan berry çıkıyor sadece. Umarım hopper'lısı gerekmiyordur. Gerekiyorsa da ondan yaparız artık. Şimdilik böyle koydum. Bende bir tane daha glass jar var. <laughs> O da buraya gelsin o zaman. Bunu da birleştirelim. Ha, buraya gelmiş. Menril log. Güzel. Koyalım bunu da. Geri kalanları da yerleştirip artık buradan Nether'a yolculuğumuzu <laughs> başlatalım. Çünkü bayağı oyalandık aslında. Şimdi birazcık yemek alıp tamam. Bir posta daha alayım hadi be. Tamam. Kafi. Böyle küçük bir envanter boşaltması. Bunları da ekmek yapalım. Tamamız. Altta bir tane daha kaldı. Şimdi tamamız. Okey. Şimdi bu arkadaşların bir progresini bekleyelim. Eğer altına geçmiyorsa hopper yaparız bunları. Tamam, progresi oldu ama otomatik geçmiyor altına. Evet, zaten mantıklı olan hopperlı <laughs> versiyonunu yapmaktı da. Ben bir şansımı denemek istedim sadece. Tamam, o zaman flower pot'un hopperlı versiyonunu yapalım. İki sandığa ihtiyacımız var. Şöyle. Hop, çaldık lan bir tanesini. Tamam, şöyle iki tane hopper. Buradan da bunu yapalım. Güzel. Geri kalanları yerleştirip yanımıza bir de cobblestone alıp bunu da koyup. Hop. Evet, dörtleri biraz erken koydum.
Tabii ki de sapling'i de koydum galiba. Çok iyi. Buraya artık geri kalanlar bizimle beraber gidiyor sanırım. Okey. Bunlar umarım otomatik odunları toplar. Hiç kontrol etmedim. Biz gidelim artık. Yeterince oyalandık. Hop. Yolla bize. Ha. Burada şöyle geri dönüyorduk. Bu da dursun. Güzel. Şöyle burayı torchlayalım bir. Ha, buradan direkt bir şey yapmıyor mu? Çıkayım mı? Tamamdır. Çıktım ben buradan. Altınlarımı valla fena toplarım, onu söyleyeyim. Buradan odun da var. Oduna doğru bir çıkalım yukarı. Selamlar. Kerim. Altıma sıçtım. Ya bana bir izin verirseniz. Şöyle etrafı ben bir göreyim. Soulstone. Pickaxe alınıyor. Sanırım bizim bir sonraki level'a geçmemizi sağlayacak olan arkadaş bu. Değil mi? Bunu da kullanabiliyoruz diye tahmin ediyorum. Duvar bildiğimiz bizim oranın cobblestone'un Nether versiyonu herhalde bu. Tamam. Bunun çok bir işlevi yokmuş. Ben yine birkaç tane alayım bundan. Ne olur ne olmaz. Etrafta garip garip yaratıklar var. Hiçbirine bulaşmak istemiyorum. Şu F7 ile kapatayım. Göz yormasın. Merhabalar hocam. Keyifler yerindedir umarım. Chili pepper. <laughs> İyi. Mantıklı. Mantıklı. Şu olduğum yere bir tane waypoint koyalım. Mekan yazalım buraya da. Bakayım. Uzaklaştığımızda görebiliyor muyuz bunu? Evet. Tamamdır. Şöyle kapatayım. Tamam. Orayı bulurum artık. Şimdi şu zombi pigmenlere hiç bulaşmak istemiyorum. Bakayım onlar bana bulaşmak istiyor mu? İstemiyorlar. Güzel. Aramızdaki barışı bir süre sürdürelim böyle. İşime yararsanız sonrasında indirebilirim. Şöyle bir farklı şeyler arayışına girelim. Mantarlar var. Merhaba. Chili pepper. Quartz toplayalım biraz. Ah, glowstone. Kesinlikle işimize yarar. Şu netherrack'ları da salalım. Kullanırız. Şunların altını kapatayım da. Düşmeye çok müsait çünkü. Tamam.
Evet, böyle yaparsam mantıklı olur diye yine tek tek kazmayı tercih ettim. Şu toplu kazma işine alışamadım şey. Bunları da biz şey yaptık. <laughs> Balta, kazma, sap her şeyi aldık ama birleştirmedik. Güzel. Bunu da shovel alabilir. Ha yok. Bunu alabiliyormuşum. Bugün mantığımı kullanmamayı tercih ettiğim bir gün. Şu altınları alayım. Ufak biraz daha quartz toplayalım. Asıl işimize yarayacak şey Soul Sand. Onu görebilirsek güzel olacak. Şimdi bir gezintiye çıkacağız burada yine. Bol bol çıkıyor ya buradan. Çok hoşuma gitti. 20 level'da oluyoruz bu arada. Madenleri toplayarak. İyi XP veriyor. Kazmaya da ekstra XP gelmesi için bir dalga basmıştım işte o. Elektrum mu? Onun sayesinde ekstra XP geliyor. Şöyle biraz da Netherrack'ta geçiş yapalım. Şu tarafa gitsem gidebilir miyim onu da bilmiyorum da suyumuz var yanımızda. Suyumuz yok yanımızda, getirmedim. Şu Soul Sand mi? Güzel. İşte bu. Bunun için buradaydık zaten. Topla gitsin. Böyle daha hızlı kırar mısın? Kırmazsın tabii ki de. Bunlar da çok işimize yarıyordu. Bunları da alalım hemen. Çok işimize yarıyor dedim. En azından ben eksikliğini hissetmiştim bir görevi yapmam gerektiğinde. O yüzden. Tamam. Bayağı iyi oldu bu. Bunları da toplayalım. Hazır gelmişken buranın odununa da bir bakarız. Ben bu arada yine toplu kırmayı kullanmıyorum değil mi? Evet. Hoe ile. Peki. Tamam. Bunlar XP veriyor. 19 olduk. Sağlam veriyor quartzlar. Gold'a göre. Bu ne lan? Elmas mı bu? Umarım elmastır o. Gel bakalım şöyle. Valla elması elmastan daha çok benziyor. Elmas olması lazım o yüzden. Büyük üzere yer değilse. Hocam sen nesin? Dimensional Shard Ore. Evet. Beklentimi karşılamadı. Ama olsun. Az bulunduğuna göre herhalde kaliteli bir şey. Dimensional Shard. Evet. Full Diamond içeren dalgalarda kullanıldığına göre bir tık daha zor bulunan bir arkadaşla karşılaştık sanırım. Güzel. Bundan başka var mı buralarda?
Görürsem kaçırmam onu bir daha. Hazır buraya gelmişken bir 20 level olup gitmek istiyorum. O yüzden maden toplamaya devam. Etrafta kule falan bulabilirsek yine iş yapar baya. Ve 20 oldum sanırım. Çok iyi. Bu mükemmel oldu. Şimdi ise bunu açabiliriz. Diğeri de 23 level'da açılıyormuş. Bunu koyalım. Bir elimizde boşa alalım. Tamam. Baya güzel oldu bu. Alışkanlık. Şimdi farklı bir şey deneyeceğim. Hemen tek ele geçip sağ tıkladım. İşe yaradı mı bilmiyorum ama. Şu trinket. Merhaba. Vuracak mı bana? Ama ben dost olduğumuzu düşünmüştüm. Çok büyük ayıp ettin bana. Bana nişan almasından belliydi vuracağı aslında da yine de inanmak istemedim. Allah Allah. Slime about. Ha, daha yükseğe zıplıyoruz. Güzel. Buralar farklı bloklar. Oo, bunlar daha da bu uçuruyor bayağı. Güzelmiş. Ha, bunları almak isterim. Kesin bir işe yarıyordur bunlar. Bu slime yerini bu arada işaretleyelim haritada. Şuradayım. Slime. Tamam. Evi bu arada görebiliyor muyuz? Şurada küçük bir nokta olarak gözüküyor. Bunlar... Aa bak. Mesela Blazing Blood koyduğumuzda bunu Magma Cream'e dönüştürebiliyoruz. Magma Cream de bayağı kullanılıyor bu modda. Galiba ev yolu gözüktü bize artık. Onun
Ready. Fight.
Bunu alırım ama. Merhabalar. İşte bunun için atılır. Ha, Voodoo. Bu modda merak ediyorum bu arada ne olduğunu. Tamam ya, bu kadarlık olsun. O zaman şimdi hop, My Island dedik. Geri geldik. Huh. Sağlam bir loot macerasından sonra evin tadı ayrı geldi.
20 ingot hiç fena değil. Bunlar da ne yapabiliyoruz mesela? Direkt kullanacağız herhalde. Tamam. Bunların işleyişine bir bakalım. Biz yokken çalışmamış olabilir mi acaba? Sanırım öyle. Tamam. Tamam. Envanteri de boşalttık. Oh, bayağı verimli bir bölümdü. Şunun bir işleyişini izlemek istiyorum. He. Onu koydu. Bu da kırıldı. Kırılınca bir şey çıkmama ihtimali de mi mevcut acaba? Ben şöyle bir şey yapacağım. Bu drawer'ın 2'ye 2 haline yapmak istiyorum. Hatta 4'e 4'ünden yapayım da ben bunu. Pardon, 4'e 4 ne alayım? <laughs> 2'ye 2. Tamam bu. 4 sandık. 5 tane de bundan gerekiyor. Ve bu işlevini yerine getirmediği için bunlarla bize her biri için 4 tane olduğu için 8 tane sandık, 10 tane de odun lazım. 4 tane <laughs> verdiğini varsaymayarak böyle bir yanlışta bulundum. Şöyle yapalım. Tamam. Bunlar da böyle çalışa dursun bakalım. Evet. Bu bölüm verimli geçti baya. Bu bölümü o zaman tam olarak burada sonlandıralım. Diğer bölümde inanılmaz keyifli işler bekliyor diye tahmin ediyorum. Çünkü elmas üretebileceğiz. Sanırım burası da açılmamış. Bu miske geçebiliriz. Misk güzel. Ya da Integrated Dynamics. Buradan devam ederiz herhalde. Ya da şunu büyütüp büyütmeyi öğrenip buradan ilerleriz. Burada enerji, fluid ve item. Bunlar çok işimize yarar. Arkadaki sistemi otomatikleştirebilmemizde. Eğer kullanılabiliyorlarsa birlikte. O zaman bu bölüm burada sonlandıralım. Burada da lavlarımız toplanmış. Çok iyi. Belki bunları da otomatikleştirip daha fazla lav üretmesini sağlayabiliriz. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinizi öptüm. Bay bay.